Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Berkay ile beraber arkadaşlar C S G O beş yüz nokta com'da katlayacağız. Değil mi Berkay?
Easy seri katlayacağız. Çok kolay olacak şimdi, bak izle.
Aha, bunu dedi arkadaşlar, katlayamayacağız. Şu anda şimdiden videoyu kapatabilirsiniz.
<laughs>
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tabii ki şaka. Ne katlıyoruz ya?
Bak şimdi.
Kesin ya. Şimdi gaza geldik arkadaşlar.
Şu ma- maviye, maviye biraz bak bakayım üstünde ne yazıyor? Kaç x yazıyor mavide?
Bakayım beş x yazıyor.
İnandın mı?
Neye, beş x'e mi?
Evet.
Ve arkadaşlar siteden buraya gelerek buradan e, şuraya Furkanov koduyla arkadaşlar direkt Furkanov e, bu kodla arkadaşlar bin kredi alabilirsiniz. Dediğim gibi hemen siteden buraya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuraya geliyorsunuz ve Furkanov kodunu yazıyorsunuz. bin krediyi alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da kesinlikle almayı unutmayın. bin krediden böyle katlaya katlaya yükseltebilirsiniz yani. Furkanov kodu. beş x olduğuna inandım şu an mavinin.
Tamam. Şimdi iki yüz hazırla.
iki yüz hazırladım şu an.
Şunun gibi. Bak.
Lan adam lan yüz girdim ya son saniyede.
Al işte. Şimdi sen beş yüz kazanacaksın, ben bin kazanacağım. Olmadı böyle.
Bak mavi gelmeyecek. Ondan sonra ben iyi ki yüz yat... Ana dur.
Al işte.
Abi ya.
Gitti. Al.
Sen niye...
bin dolar easy, easy money bin dolar.
Ya olsun lan, kazandık yine de beş yüz.
Üzülüyor ya. Para geldi diye üzülüyor adam.
Az vallahi az kazandığımıza üzüldük ya. Yok böyle bir şey. Olur arkadaşlar, damlaya damlaya göl olur.
Neyse.
Şu anda sekiz yüz bin.
be- Benim yanımda böyle, benim yanımda böyle alıştığı için.
Adam katlama ustası arkadaşlar. Adam iki milyon üç milyonlarla dolaşıyor. Ben ne yapayım?
Sen bir si- siyah iki yüz bin yapsana bir.
Siyah iki yüz bin mi yapayım? Hadi bakalım. Siyah iki yüz bin yaptım. Arkadaşlar Berkay'ın kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. O da yakında videolara başlayacak. Belki bu videoyu attığımda video atmış bile olabilir. Kanalına girip kontrol edebilirsiniz. Allah!
Neyse, neyse. Ola, ola, unut bunu, unut bunu anda.
Olabilir olabilir. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok.
Az önce beş yüzün yanında bu hiçbir şey, hiçbir şey.
Yani hiç sıkıntı yok. Aşağıdan videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir on beş bin yirmi bin bekliyoruz da.
on beş bin yirmi bin az. Dü- Türkiye'nin en çok like alan videosu olması lazım da işte. yüz K mavi atsana.
Bu C S, C S G O skin şeyi. Ne, ne yapayım ne yapayım ne yapayım?
Neden olmasın? yüz K mavi mavi. Görmedin mi beni?
Oy son saniyede bastım Allah'ım ya.
Heh. Eli kırılıyor çocuğun basarken ya.
Bir dakika, ben şu an moda giriyorum, bir dakika. Bak kapşonumu taktım, tamam mı? Gözlüklerimi de takacağım, bir dakika.
Tamam sen moda girmedin diye gelmedi bak bu.
Aynen dur. Şu an moda giriyorum. Şu anda bir dakika. Hadi bakalım. Hadi bakalım biraz katlayalım. <laughs> Şu an var ya.
<laughs> Ses ses. <laughs>
Neye giriyoruz? Neye giriyoruz adamım? Söyle bakalım.
Ne yapalım bakalım, dur bakalım.
Bak o kadar.
Son saniye. Ne?
Bak o kadar gözlük möylük taktım.
Yapıştır mavi mavi yüz K yüz K.
Lan dur. Abi yine son salise ya.
<laughs> Çok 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 heyecanlı, dur dur çok heyecanlı.
Son salise ya. Dum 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 dum. Hadi ama.
Ayıp. Ayıp vallahi ayıp.
Ya çıkar ya arkadaş, çıkar ya. Bu ne ya?
Ha, öyle şimdi öyle yaptın, katlayacağım, pişman olacaksın bak şu an.
Hiçbir işe yaramadı ya. Başka başka ne takabilirim?
Şu an pişman oldun ya.
Ya katlayacağım. Bak şu anda ne kârdayız ne zarardayız. dört yüz binde başladım, dört yüz binim var hala.
Tamam.
Hadi bakalım.
Yapıştır yüz K mavi son saniye.
Mavi mavi diye diye bitirecek arkadaşlar bizi.
<laughs> Tamam, bu mavi gelmezse siyah kırmızıdan seri katlayacağım hadi. Ama gelecek bu mavi, gerek kalmayacak yani.
Hadi bakalım. Heh. Hele hele hele. Bence hadi gelsin ya.
Geldi bile bak. Gelmemiş. Neyse, olabilir böyle şeyler, hayatta oluyor.
Ya ya ya.
<laughs>
İkisinin ortası geldi ya. İkisinin ortası geldi ya.
Kırm- kırmızı bekle. Biz şimdi kırmızı basacağız son saniye. Mavi gelecek ama olsun. Sen maviye laf ediyorsun diye kırmızı basacağız şu an.
Kırmızı mı basacağız?
Evet.
Hadi bakalım. Kaç basıyoruz?
yüz K, yüz K bir toparlanmak için bu. Hani kaybettiğimizi alalım.
Tamam. Ya bilerek seni ters köşe yaptım bak. Sen kaybedeceksin, ben kazanacağım bak.
Al işte.
Gör.
Yazık. Furkan Yaman'ın gerçek yüzü yani.
Ya arkadaşlar taktik işte bu bakın.
Ayıp yani.
Neymiş? Katlama ustasıymış da kırmızı gelecekmiş de. Ana dur lan.
Hadi sen orada ağla hadi.
Ya.
Hadi ağla. Hadi ağla.
<laughs>
<laughs>
Ya abi sen niye beni mavi bastırıyorsun ya?
Ben öyle bir şey demedim. Kırmızı basacağız, kazanacağız.
Sen niye beni mavi bastın? Ya abi ben niye... <laughs>
<laughs>
Ya mavi gelse çok havalı bir hareket yapacaktım ya.
Bas ulan. Bas ulan kırmızı.
Basıyorum bak. Basacağım.
Full. üç yüzü full.
Son saniyede basacağım.
üç yüzü üç yüzü.
Yok artık.
Hadi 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 boş yapma.
Gaza getirdi arkadaşlar. Tüm paramı bastım lan kırmızıya.
dört yüz yaptım, dört yüz hadi.
Tüm paramı bastım. Ah, şu an kaybedersek bitti zaten var ya. Gittik ya kaybedersek.
Sen dedin kırmızı diye. Ben siyah bastıracaktım şu an.
Sen niye her şeyimi bastırdın?
<laughs> Ama ben kazan kazanacağımızı bildiğim için yaptım bunu.
Kırmızı. Geldi mi? Geldi mi? Lan dokuz yüz bin oldu lan, dokuz yüz bin oldu.
<laughs> Şşş, dur, dur.
Ben bir dakika kırmızı demedim mi? Ben dedim arkadaşlar. Kırmızı dedim.
Ben demedim mi sana gir diye? Ayıp ama.
Hayır bak kırmızı dedim ben.
Burada bütün...
Bak, lütfen lütfen şş, lütfen şş, tamam lütfen.
Tamam şimdi şu dört yüz siyah yap da katlayalım hadi.
dört yüz siyah.
Hadi hadi büyüt biraz. Küçük düşünme hadi.
dört yüz siyah. Sen ciddi misin?
Küçük düşünme, küçük düşünme.
Bastım vallahi bak gaza getirdim beni. dört yüz bin bastık. dört yüz bin basmak nedir ya? Kaybedersek dört yüz bin gidecek ya.
Sen şu an bir gelen yeni balansa bakar mısın? Kazandığımız balansa şu an.
Bakarım bakayım dur bakayım bakayım.
<laughs>
Hani nerede? Ha gelmedi bir şey.
Sen siyah, meşhur siyah trenlerini bilmiyorsun. Ha, kara tren diyorlar bunlar, hiç gelmiyor.
Harbi mi? Kara tren gelecek ki.
Ay tamam artık gelmez o siyah.
Artık gelmez ha. Kesin gelmeyecek şu an.
<laughs>
<laughs> Şu an geleceği varsa da gelmez ya.
O bülbül sese siyah gelmez mi be?
Ya bu sese gelmez mi siyah ya?
<laughs>
Ya Allah'ını seversen gelmez mi ya? Kara tren gecikir.
Bak bak sekiz yüz.
<laughs>
Sadece yüz bırak, o da tren devam ederse diye bak. Treni kaçırmayalım diye yani. Kazanacağımızdan değil yani.
He, emin değilsin yani.
Yani emin değilim. Şu an siyah demedim yani de trene güvenerek girdim. Çuf çuf.
Çüp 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 çüp. Hadi bakalım.
Arkadaşlar kara tren kara tren dediğin nedir ki gülüm?
Bak onu sö- resmen tatlı dile çağırdın az önce.
Kara, kara tren gelecek.
<laughs>
<laughs> Ya bir kere yeter.
Al işte. Yapmayacaktın onu.
Tadında bırak dedi ya.
Ben şimdi ne geliyor bir bakayım.
Ah ne yapsak şu an? Bir bak bakayım ne gelecek. Neye bakıyorsan sen, millet de bir yerden bakıyorsan edecek.
<laughs> Harbi hacker'ım şu an, bakıyorum bir dakika.
Aa, sitenin aynen aynen.
Hemen sistem, hemen sisteme giriyorum.
Ona düşünsene, öyle siteyi görüyorum böyle ne.
<laughs> Bekleyelim böyle. Ben kırmızı bastıracaktım ama bastırmadım. Gelecek şu anda, o yüzden söyledim ha.
He. Hmm.
Bak şu an basmadığımız için kaybettik.
Yes be, kırmızıya bastıydım ben yüz bin.
Aa,
<laughs> İşte bu.
ayıp sana ha.
Abi. <laughs>
Kırmızı ben söyledim basmadım. Niye bastın?
Hayır bak sen şeyden sonra söyledin.
Ayıp ha.
Ben bastıktan sonra söyledim.
Ayıp.
Vallahi ben bastıktan sonra söyledim. Ben biliyordum zaten dokuz yüz bin. Ana yalnız öylesine attım biliyor musun?
Bak şey, söyle lan, renk ver hadi, söyle renk ver.
Vereyim mi?
Ver hadi.
Veriyorum. Um, kırmızı.
Tamam. Sen bas kırmızıya sen.
Kırmızı gelecek. Basıyorum ben.
Bas.
Son saniye basacağım. Taktik. Taktik lütfen.
Sen bas kırmızıya.
Bastım.
Hadi güle güle.
Bir tane de mavi yatırdım.
<laughs> Daha bak ya.
Dur. <laughs> Sonra da bir tane de mavi yatırdım.
Bir siyah gelecek ha. İkisine bastım.
Siyah gelirse oha ya.
Al.
Ya işte bu ya. İşte bu ya.
Bak ben ne yaptım biliyor musun? Sen kazan diye maviye bastım.
Diyorsun.
Hı hı.
Kırmızı gelecek lan. Vallahi hissettim ha.
Sen bilirsin. <laughs>
Lan kırmızı gelecek. Çok pis hissettim ha şu an. Böyle içim böyle kırmızı diye tutuştu böyle bir an.
Yalnız gelirse
Vallahi bak.
al işte.
Abi hissettim ya. Biliyorum ya.
Neyse.
İşte bu ya.
Arada olur öyle şeyler. Çok takılmamak lazım.
<laughs> Kırmızıya bas.
<laughs>
Ben maviye basayım.
Ben siyah basayım, sen kırmızı mavi bas hadi.
<laughs> Tamam. Tamam. Oha dört yüz bin bastı ya.
Easy katlayacağım şu an.
Ya bak bir milyon şu an, bir milyon geliyor şu an bak izle.
Ben ben küçük küçük oyuncu değilim yani.
İzle şu an bir milyon geliyor, izle, maviye bak.
Ha geldi. Geldi mi?
Geldi mi lan? Allah çarpsın geldi.
Geldi lan.
Vallahi geldi.
<laughs>
Anam bir milyon dokuz yüz binim oldu. Allah.
Tamam tamam.
Ya abi biliyorum ya var ya. Bir dakika kulaklık çıktı. Evet şu an yandık. Şu an tüm kayıt mahvolmuş olabilir. Olmamıştır olmamıştır. En kötü senin sesin gitmiştir. Tamam bir şey yok bir şey yok. Heh, ne yapıyorsun şu an? Bir dakika çok pis gaza geldim şu an. <laughs> Abi mükemmel ya. Abi terledim bir dakika. iki milyon üç yüz bin oldu bir dakika. Terledim şu an. Vallahi yandım piştim. Ben hiçbir şey atmadım abi. Ben şu an soyunma şeyindeyim. Uf, bir dakika ben ne yaptım lan? Bence mavi gelecek.
Bence mavi gelecek. Oğlum ben çok pis gaza geldim lan. <laughs> Manyak gaza geldim ama bak ben bu gazla kaybederim tüm bunu hepsini. Hadi. Abi işte bu. İşte bu lan. İşte bu lan. üç milyon dört yüz bin lan. Evet arkadaşlar, çekilişe de açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. M dokuz Bayonet gece veriyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bıçağı görüyorsunuz, StatTrak'miş. beş yüz lira yazıyordu galiba. beş yüz, beş yüz T L olması lazım fiyatı. Öyle bir şey yazıyordu. StatTrak tam bilmiyorum e, fiyatını. E, beş yüz lira civarı bir şey galiba. E, çekilişte veriyorum arkadaşlar. Umarım bakalım böyle bıçağı olmayanlardan birisine çıkar. Açıklama kısmından Gleam'den arkadaşlar çekilişe katılabilirsiniz. Dediğim gibi e, bu bıçağın sahibi olabilirsiniz. Açıklama kısmında e, çekilişin ayrıntıları var, linki var. Katılmayı unutmayın. O zaman videonun daha sonuna geldik. Bayağı güzel katladık bu videoda. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.